Beraber yiyin hadi. Hadi çık da beraber ye, korkma hadi. Hadi ye oğlum hadi. Heh, biraz da ben yiyeyim dedi bak, izin vermedi öyle. Güçlü olan kazanıyor. Bir de enik vardı, enik minnoş. Aha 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 babaları geldi yavrum. Oo, meydan çekildi. Babaları geldi. Bak kaçtılar. <laughs> En büyüğü geldi. Dayı geldi. Hadi beraber yiyin oğlum, kavga etmeyin hadi. Beraber yiyin hadi. Hadi çık dayı oğlum, hadi sen de ye, çık dayı hadi.